Düzenlediği ilk günden itibaren büyük coşkuyla karşılanan geleneksel nostalji futbol turnuvasına 3 yıldır kanser tedavisi gören minik İpek'in adı verildi. Çiğli Belediyesi tarafından dördüncüsü yapılan Nostalji Futbol Turnuvası'nın Çiğli Belediye Spor Tesislerinde düzenlenen ilk karşılaşmasına minik İpek de katıldı. Başkan Solak'ın eşi Ayfer Solak'ın da hazır bulunduğu ve başlama vuruşunu yaptığı turnuvanın ilk karşılaşması kızlar takımının oynadığı maç oldu. 35 yaş ve üstü spor meraklılarının top koşturduğu turnuva 4,5 ay sürecek. Her hafta Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri haftada 16 maç oynanacak. 276 müsabakanın oynanacağı turnuvada 34 takım, 918 futbolcu, 40 hakem ve görevli yer alacak. Duyarlı kent temasının vurgulandığı ve bu nedenle İpek'in adını taşıyan turnuvaya futbolcu aileleri de yoğun ilgi gösteriyor. Karşılaşmalar Belediye Nostalji web sayfasıyla www.cigli.tv'den de canlı izlenebiliyor. Tüm karşılaşmaların fotoğrafları da yine Nostalji web sayfasıyla Nostalji Facebook adreslerinden takip edilebiliyor.